Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir video ile karşınıza geldim. Bugün evde club sandwich yapacağız. Hadi başlayalım şimdi. Evet, tost makinesi şu an ekmeklerimiz kızardı. Mayoneze marulları doğradık. Mayoneze karıştırıyoruz. Alt tabakası için bunlar. Bu şekil alt zemine sürüyoruz. Biraz daha buna. Toplamda iki tane yapacağız. Bunu da koyduk. İkinci zemine de koyduk. Bununla vedalaşalım şimdi. Şimdi sırada jambonlarımızı diziyoruz. Birinci katman şu şekilde domatesler, turşu. Burada tamam. İkinci katmana geldiği zaman yumurtayı koyuyoruz. Tavuğu koyuyoruz. Ve kaşar iki dilim. Ses vallahi geliyor çıtır çıtır. Harika bir şey olacak. Tavuğumuzu koyduk. İki dilim kaşarımızı da koyduk buna. Birer tane şöyle yeşillik şundan yine de koyacağım çıtırtı olsun. Çıtır olsun diye. Şu şekil kapatıyoruz. Bu şekilde. Evet, bütün handikap şu an burada olay zaten. Şimdi bunu da aynı şekilde keseceğiz.
Kürdandaki mantık dağılmasın diye. Burada biraz sert davranmanız lazım ki ekmek kırılmasın. Patatesler fırında oldu. Fırın patates.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of. Şuna bir bak, şuna bir bak.
Harika görünüyor. Afiyet olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Anne!
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayınız. İzlemede kalın. Görüşmek üzere gelecek videolarda.